Merhabalar. PSoC Designer'da ilk uygulamamız olan LED yakma uygulamasını gerçekleştireceğiz. Kodumuzu nasıl yazacağız? Nasıl derleyeceğiz? Biraz da ana ekrandan bahsetmek istiyorum. İlk baş projemizi açmak için File sekmesinden New Project'e tıklıyoruz. Buradan Chip Level Project'i seçiyor ve Name yazan kısmına da projemizin ismini yazıyoruz. Bizim projemiz ilk projem olsun. Daha sonra OK tuşuna tıklıyoruz. Yeni gelen ekranda ise burada yazan isim bizim PSoC kitimizin üzerinde bulunan 28 bacaklı entegrenin üzerinde yazan isim bu. Eğer bu entegrenin üzerinde farklı bir şey yazıyorsa burada View Catalog'dan ilgili ismi seçebilirsiniz. Burada da dilimiz, biz assembly dedik, C'de yazacağız. Daha sonra OK deyip devam ediyoruz. Görüldüğü gibi ana ekranımız gelmiş bulunmakta. Burada bloklarımız var, dijital bloklarımız var, ara bağlantılarımız var, portlar var ve şurada da analog bloklarımız bulunmakta. Burada gördüğünüz gibi pin atamaları burada gözükmekte, isimleri, atamaları. Gördüğünüz gibi elimizde bulunan kitte P0, P1 ve P2 olmak üzere 3 tane, 3 x 8 24 tane input output portumuz bulunmakta. Burada ana kaynaklar gösterilmekte. Mesela kaç voltta çalıştığı ve kaç megahertz'te çalıştığı. 24 MHz ve 5 voltta çalışıyor. Gördüğünüz gibi işlemcinin clock'u sistem clock'u yani 24 MHz'i 8'e bölmüş. Mesela 3 MHz'te çalışıyor. Buradan değiştirebiliyoruz. Buradan ilgili ayarları yapabiliyoruz. Bu sağda gördüğünüz yer bizim projelerimizin klasörleri bulunmakta. İlk projeme tıklayıp burada Search Files kısmında da main C. Yani buraya biz kodumuzu yazacağız. Evet, şu User Modules kısımda ise bloklar var. Kullanacağımız bazı uygulamalarda kullanacağımız bloklar bulunmakta. ADC blokları bulunmakta. Amplifier'lar olsun, PWM'ler olsun, 8 bit, 16 bit PWM'ler bulunmaktadır. Timers'lar var aynı zamanda. Biz LED için biraz yakınlaşalım. Port 00'ımızı kullanalım. Burada port 00 ismini değiştirebiliriz. LED olarak kalsın. Burada drive sürümü olarak da çıkış olarak bir strong seçmemiz gerekiyor. Strong'u seçtik. OK tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra build tuşunda Generate Configuration Files'ı tıklıyoruz. Files Build.
Evet. Şu aşağıda hata vermiyorsa yazılım kısmına geçebiliriz. Yazılım kısmına geldiğimiz zaman MSP430'da olduğu gibi buranın da özel bir kodlama şekli var. Burada port 0 direction, port 0'ı seçmiştik. 0 0'ı seçmiştik. O zaman 0x01 yazıyorum. Aynı MSP'deki gibi. Şimdi bunu bir de sonsuz döngüye alayım. Evet, sonsuz döngüye aldım. O biti hep yaktım. Hep bir konumunda. Daha sonra build tuşundan tekrardan bu sefer build main C'mi build ediyorum. Bu aşağıda output kısmında build'den sonra hiç hata vermedi. Bu artık programımızın hazır. Kit'e gönderebiliriz demek istiyor. Sonra program kısmından program part'a tıklıyoruz. Burada kitimizi USB ile bilgisayara bağlıyoruz. Bağlamazsanız buradaki port selection gelmeyecektir. Port selection geldikten tanıdıktan sonra burada power tuşu var ve programı içine atmak için tuş var. Biz power içine atmak için ilkten power tuşuna basmamız gerekmiyor. İçine atma tuşuna basıyoruz. Yükleme tuşuna. Görüldüğü gibi program başlanıyor. Biraz bağlantılardan bahsedeyim. Elimdeki kitte ben bağlantıları yaptım. Port 00'dan LED 1'e, üzerinde 4 tane LED bulunmakta bunun. LED 1'e kablo çektim. Port 0'dan çıkış alacağım. Yani LED için çıkış alıyorum. Yani LED'i yakmak için kablo çektim oraya. Evet. Atma gerçekleşti. Bitti, pass dedi. Kiti bağladıktan sonra burada power tuşuna tıkladığımızda power olduğu zaman kitin üzerinde ışık yanmalı ve yanıyor şu anda. Evet arkadaşlar, basitti. Umarım kolay gelsin.